Neyse dostlar bugünler sizinle biz çekirim. Burada da bir nefer kalıp gördüğünüz gibi. İki nefes di biri mene. Bin, 14, 14 nefer öldürmüş Yani. <laughs>

5 i̇şte nəfərlə. Yəni gəlin baxaq adamın neler var idi. Tak tak tak. Dostları VS VS var idi. VS. Bir de umpe var idi dostlar utdu. Yani zor. Sağ ya sağ, ol. sağ ol.